Merhaba arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu maçımızı Muratcan'la birlikte oynadık. Duo vs Squad oynadık. Muratcan mobil zaten çoğunuz biliyorsunuz ama arkadaşlar 30 dakika süren maçımızda toplamda 27 dakika boyunca savaşmışız. Düşünsenize 30 dakika süren bir maçta 27 dakika boyunca savaşıyorsunuz. Videoyu çok fazla kestim. Elimden geldiğince kestim arkadaşlar. Ancak bu kadar kısaltabildim. Fazla uzatmayacağım. Hadi hep birlikte videomuza geçelim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Muratcan'la beraber Runik güç modu oynayacağız. Pochinki'ye iniyoruz. Pochinki'de bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Şuradan girek Muratcan. Ben bunu alayım. Sen de tabanca al. Aa burada şey var, AK var. Neyse alayım ben.
Bende de var.
Tamam sen de var.
Var bende.
Arkada adam var. Direkt yukarıda Uzi var bir de. Adam var, ilerliyorum. Adam ne biçim ateş ediyor. Aa iki kişi. Bir kill çalalım. Şunun mermilerini çekeyim. Adamlar bu tarafta Muratcan.
Arkamızda.
Arkada da var ama bu taraf daha bir kalabalık. Muratcan şurada biri var. Adama bak sen. Şuradan önce bir cam basayım.
Watch out!
Ben cam basıyorum. İstersen azıcık ilerle. Adam bu evde mi acaba? Şunda mı?
Yan evde var. Yan evde var.
Bizim ev. Bir tane daha geliyor.
O da öyle
Tamam bir loot alalım hızlıca.
da geliyor.
Bir tane daha var bro. O tarafa geçme. Helalsin.
Duydum ya.
Arkadaş adam var. Bekle.
Aynen.
Bot bot bunlar bot.
Burada gerçek var. Yanımda.
Geliyorum, sakın gösterme. Aynen. Goan'mış. Uzaktayım, anca yetişirim bak söylüyorum.
Adam. Tamam.
Adamı gördüm şurada.
Marked a location.
Senin odada.
Marked a location.
Heh, orada bir yerde. Muro balkonda pusarsan yetişirim sana. Ses yapacağım buradan, dikkatini de dağıtacağım. Bir ekip ya.
Araç geldi, araç geldi.
Gördüm. Muro araç bak bize.
Bakıyorum abi de. Bulamıyorum.
Durdu bir kişi. Bir tane yedi, korku yeter ona.
Nerede?
Mantarda.
Nerede?
Mantarda tamam, onun motoru bizim işimizi görür.
Tamam. Aha.
Biri sıkıyor ona. Of, M24'ü var Muro, sakın. Sakın yeme tek.
Tamam.
Başkası da ona ateş ediyor galiba. Önce bunu vuralım, sonra diğerini vuralım. Bekle, ilerleyeceğiz. Yan yana gelip ilerlememiz lazım. Bekle, yetişeceğim sana.
Bekliyorum abi.
Yetiştim. Bekle. Zaten bu açıdan gidersek bizi ateş edemez. Koş, beraber koşalım.
O ya bariyer.
Gel beraber koşalım. Gel şunun bir ağzını burnunu kıralım. Alt kattaydı en son. Yukarı çıkmış.
Yok yok. Karşıda.
Başkası vurmuş la bunu.
Başka bir daha var.
Marked a location.
Biri mantarda, mantarda.
Yatıyor yatıyor.
Asıl oyuncu mantarda galiba.
Yok abi yatıyor adam.
Nerede?
Şurada işaretledim bak.
Marked a location.
Orada bir yerde.
İşaret şeyi de atıldı. Tamam. Bir görebilirsem. Orada daha yakında Muro. Şurada bir yerde. Şurada gördüm.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Öldürdüm.
Hele.
Bunun motorunu alıp işaret şeyini rushlayalım Muro. Koş, motoru çek.
Motor.
Onlar alanın çizgisinde bir yerde. Sağdan sağdan ilerle. 4 kişilerse araç fight'ına girme. Kulağın bende olsun. Biraz soldan şimdi.
Tamam.
Aa buradalar. Dur. Dur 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 dur. La dur. Yakala.
Bin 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 bin.
Helal be.
Eğer binseydim kaçırmıştık. Hızlıca bir loot çek gidelim.
Arkadaşları var.
Var ama nerede?
Abi.
Shelter'ın buraya red zone vermişti arkadaşlar. Şimdi geçti ama bence hala birileri vardır. Red zone'u boşa atmaz biliyorsunuz. Bir bakalım Muratcan ses alabilecek miyiz ya da görebilecek miyiz? Muratcan buradalar. Muratcan buradalar. Araçlar burada, dikkat et. Bir gir shelter'a. Araçların olduğu tepeye çık direktmen.
Sola mı?
Sola. Hadi bakalım. Adamlar karşıda, yolun orada. Sol sol. Burada da içeride de adam var. Önce solu vuralım. Bak karşımızda. Karşımızda. Tamam bu tamam. Direkt öldü lan. Burada dur. Burada dur. Tepeye çık. Karşıda adam, iki kişi.
Helal.
Nice bro. Çekelim lootları. Bu araçlarda yakıt varsa bunlardan birini alalım. Bunun drop tarafına git dümdüz aynen.
Ya. Şurada drop var.
Önümüzde. Helalsin. Yalnız skin falan çok kullanmadık ha. Drop tarafına dikkat edelim.
Araç var.
Son 13 adam, dikkatli oynamamız lazım bro. Arabada hata istemiyorum.
Araç var abi.
Aynen önümüzdeler. Dur burada. Dur burada. Öndekiler oynayacağız. Arabayla oynasana. Arabayla oynasana. Aa, oynama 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 oynama, in aşağı. Oynama. İyi vuruyorlar. İyi vuruyorlar Muratcan. Şunlara şey açılmamız lazım. Şu adamların öldüğü yer var ya. Şuraya oyna. Yavaş yavaş. Sana bırakıyorum bir tane.
Anlayayım abi.
Görebiliyorum ama gidemiyorum. Şu arabayı patlatmamız lazım. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil oradan. Oha. Oha. Muratcan kollaman lazım. Candayım, bombaya dikkat.
Bekle. Bu tarafa gel kaldırayım. Gel kaldırayım. Sakın takılma bana. Kalkarsam çatışma için sakın takılma. Çok yakınız bunlara. Bomba geldi. Duvar ör. Duvar ör. Bitiremedim. Bomban yok mu Muratcan? Bir bomba atsan ağızlarına uçar hepsi. Muratcan çok düşüyorsun.
Yemin ederim duvar ördü bu. Yemin ederim.
Gel geriye.
Wait.
Allah.
Aa! Bomba, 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 bomba. Bekle.
Bırak. Gel abi.
3 tane buz at önümüze, tamam mı?
Abi kask yelek hiçbir şey yok.
Arkadaki lootlardan al, araba arkası. 3 kask bıraktım ben oraya.
Tamam.
Al oradan lootunu.
Alacağım abi bir saniye.
Birini çektim. Birini çektim Muro. Güçleri kırıldı artık. Biraz mermi alayım. Hiç mi bomba yok ya? Bir tane ha, varmış. Bir saattir bomba arıyorum ben.
Hoş geldin.
Bombam olsa çok. Adam solda.
Helal.
Oynamamız lazım. Muro arka sıkıyor.
O da
Helalsin Muro. Arka sıkıyor. Buz çek önümüze. Şimdi oyna. Bir buzla deneyeceğim Muro.
adam nerede onu anlamadım ben.
Oha. Hadi be. <laughs> Muro. Çok çok sıkıntılıyız şu anda.
Efendim abi. Adamı görsek sorun yok.
Alan oynamamız lazım bizim, biliyor musun?
Şu an alandayız ufacık da. Abi şu eğime gitsek.
Bizim arkada aracımız var.
Watch out.
Bizim arkada aracımız var.
Şuraya gidelim mi?
O önümüzde çalışma var ya. Müdahale edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Şöyle bir.
Nerede?
Şurada Muratcan.
Marked a location.
Birini çektim, bir kaldı.
Tamam.
Şu samanlarda dikkat et. Şu evin içinde bir bomba var mı acaba? Aşağı atladı be.
3 kişiler Muratcan, nasıl yapacağız? Burada bir bomba var. Muratcan, içeri hiç bomban var mı senin?
Yok yok.
Bir tane bırakacağım, içeri atacaksın geldikleri zaman. Şu evin içindeler.
Görüyorum abi.
Oynuyorum adamlara. Bir kaldı. O da burada önümüzde. Evet.
Helal be. İşte bu.
Eline sağlık Muratcan. Gerçekten var ya.
İşte bu.
Tam zamanında rushladık. Oo, 7 leş. Mükemmelsin Muratcan.
Eline sağlık abi. Eline sağlık.
Var ya arkadaşlar, yemin ediyorum efsane bir maçtı. Sabahtan beri çatışıyoruz ya. Bir dakikamız boş geçmedi. Full oyaladılar ama bize engel olamadılar. Muratcan'la beraber abi yargıyı dağıttık. Toplamda 29 kille Runik güç modunu tamamladık. Üstelik Duo vs Squad. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like butonlarına çökmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.